Peki İbrahim Dumlu isimli izleyicimizin kısa iletisi diyor ki, hocamızın mealinin adı nedir? Nereden temin edebiliriz?
Bir su isteyebilir miyiz Hulki Beyciğim?
Çocuk, ben vereceğim şimdi size.
Ha şurada varmış, tamam. Tamam, varmış.
Ben göstereyim ekrana kitabınızı. Nereden bulunacağını soruyor İbrahim Dumlu. Şöyle çocuklar bir daha gösterin. Yüce Kur'an ve açıklamalı yorumlu meali adını taşıyor. Üç hocamızın adını taşıyor. Görüyorsunuz. Biraz daha yaklaşabiliyorsanız. Evet. Şöyle hocalarımızın isimlerinde.
Şimdi bir Diyanet Vakfı'nın yayın evlerinde bulunuyor.
Evet. Evet.
Bir de İzmir'de adresi var orada. Ben adresini söyleyeyim.
Ya da sizin elektronik posta adresiniz var mı sizi bulacaklar?
Elektronik var orada, posta adresi var. Onu isterseniz vereyim.
Peki.
Birdenbire ben de toparlayamadım adresini arkadaşımızın.
Peki reklamdan sonra verirsiniz.
Verelim, şeyden verelim.
Bir, oradan söyleyin.
Şurada adresi var. Telefon numarasını vereyim ben, daha iyi. 459 İzmir 0232 459 77 78 İstenebilir.
Neresi bu? İzmir mi? İzmir. Evet. Buradan bulabilirler. Ya da Diyanet'in.
Ya da Diyanet Vakfı'nın yayın evlerinde, bu da 20 yerde civar, 20'ye yakın yerde var.
Evet.
Oralarda bulunabilir.
Bir başka izleyicimiz adı yok. Diyor ki, benim sorum şöyle. Ölümden sonra ne demiş? Baas olunduğunda mı?
Bir baas olunda dirildiğimizde,
Nasıl?
Baas olmak, dirilmek.
Ha, vel ba'su ba'del mevttir diyorsun.
Vel ba'su ba'del mevt. Ölümden sonra dirilmek. Evet.
Benim sorum şöyle. Ölümden sonra baas olunduğunda insanlar madde beden ile mi bedenlenecek yoksa materyalist ortam burada sona mı erecek demiş. Altında da ayrıca telefonunuzu açan yok demiş, bizi eleştirmiş. Telefon başındaki arkadaşlar duysunlar. O yoğunluktan kaynaklanıyordur. Yoksa orada açıyorlar.
Evet.
Ona cevap verdik. Materyalist ortam dünyada bitiyor mu? Yoksa bu bedenle mi dirileceğiz diyor.
Şimdi öbür dünya farklı kanunların, farklı kuralların işlediği bir dünya. O dünyanın biz birçok detayını bilmiyoruz. Dolayısıyla bu dünya hakkında hüküm verir gibi öbür dünyada da şudur, şudur, şudur diye Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan bir takım hususlarda görüş beyan etmek yanlış olur. Biz ahirete inanıyoruz. İnananlar cennete gidecektir. İnanmayanlar cehenneme gidecektir. Orada farklı bir hayat vardır. Bu şekilde inansak daha iyi. Yani Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirilmeyen, Hz. Peygamber'in bize bildirmediği hususlarda görüş beyan etmek yanlış olur.
Bu ölümden sonra dirilmek açıldığına göre
Dirilmek var. Ona diyeceğimiz bir şey yok.
Reenkarnasyon, yani yeniden doğuş kıyametten önce, bu var mı İslamiyet'te?
Ben olduğu kanaatinde değilim. Mustafa Bey ne der bilmiyorum.
Sayın Yıldırım.
Reenkarnasyona inanmak ciddi sıkıntılar doğurur ve doğru olmadığını düşünüyorum.
Peki Hazreti Isa gelecek mi?
Evet.
Sayın Yıldırım.
Biraz hocamı cevap verir ben de.
Hz. Isa da bir insandır ve o da ölmüştür.
İsa,
Ama Allah ne diyor? Siz onu öldü sanırsınız diyor ayette.
Hayır, öyle demiyor. Nerede diyor?
Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi bulacağım.
Hayır.
Siz açıklamanıza devam edin.
Evet. Hiçbir insan küllü nefsin zâikatül mevt, her nefis ölümü tadacaktır diyor. Dolayısıyla Hz. Isa da bir insandır. O da ölümü tatmıştır. Ne var ki Hz. Isa Kur'an-ı Kerim'in anlattığına göre çarmıha gerilmemiş, onun yerine bir başkasını germişlerdir. Hz. İsa'ya ne olmuştur, nerede ölmüştür onu bilmiyoruz. Problem budur.
Sayın Yıldırım, sizden de alalım mı yanıt?
şimdi Sayın Cevizoğlu, böyle bir inanç, misyonerlik faaliyeti yapan Hristiyanların ekmeğine kaymak sürmekten başka bir şey ifade etmez. Yani şimdi basit bir vatandaşa soracaksınız. İki peygamber var. Biri Muhammed, biri Isa. Birinin öldüğü kesin, birinin ölmediğini ve daha sonra geleceğiniz Kur'an-ı Kerim söylüyor. Söyleyin hangisi daha üstün diye sorsanız kesinlikle mantıken İsa'nın daha üstün olduğuna kani olacaktır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Isa Aleyhisselam'la ilgili ifadelerden inni müteveffike diyor. Benim canımı aldın diyor. İfade aynen böyle. Şimdi ve mâ kateluhu ve mâ salebuhu. Şimdi yine başta ifade ettiğimiz o Kur'an mecazları ortaya çıkıyor. Onu öldürmediler, onu asmadılar. Aslında şöyle anlamak da mümkün ki bunun da örnekleri var. Yani hani biz onu öldü sanırsınız. Halbuki fikirleri yaşıyor anlamında pek çok cümle kullanırız. Siz onun astınız zannediyorsunuz, öldürdünüz zannediyorsunuz. Aslında fikirlerle yaşıyor anlamında anlamak mümkündür. Allah'ın onu kendi katına alması, ona yüce bir değer vermesini ifade eden ciddi anlamda tefsirlerimiz vardır. Şimdi burada sadece 159. ayette bir problem vardır. Onu hocalarımızla birlikte ciddi anlamda sıkıntı çektiğimiz bir ayet-i kerimedir ve sonuçta vardığımız karar da şudur. İzin verirseniz onu mealden okumak istiyorum.
Buyurunuz.
Nitekim çarmıha gererek öldürdüklerini iddia eden kitap ehlinden her biri İsa'nın vefatı öncesinde onun çarmıha gerilerek öldürülmediği gerçeğine kesinlikle inanmıştır. Isa kıyamet günü de hakkındaki gerçek dışı iddialarda bulunanların aleyhlerine şahitlik edecektir diye bir anlam verdik. Ama
Nisa Suresi 159'u mu okudunuz?
evet, Nisa Suresi 159. ayet.
Evet.
Bunun dışında yani Kur'an-ı Kerim'in neresine bakarsanız bakın, lafzi anlamda ciddi tetkik ettiğinizde Isa Aleyhisselam'ın vefat ettiğine kani olursunuz. Biz de o kanaatteyiz.
Evet, ben de 157. ayeti okuyayım sizin mealinizden.
Evet.
Diğer bir sebebi de Allah'ın elçisi Meryem oğlu Isa Mesih'i öldürdük demeleridir. Halbuki onlar İsa'yı ne öldürdüler ne de çarmıha gerdiler. Fakat onlar öyle zannediyorlar. Aslında onlar Isa konusunda bir takım şüpheler içindedirler. Onların bu konuda hiçbir sağlam bilgileri yoktur. Sadece hayal mahsulü temelsiz bilgilerin peşindedirler. İsa'yı da kesin olarak öldürmüş değillerdir.
Evet.
Nisa 158. Aksine Allah eceli geldiğinde vefat ettirmek üzere, ki bunu parantez içinde yazmışsınız, onu kafirlerin elinden kurtarmış, kendi katında ona yüksek bir değer vermiştir. Allah azizdir, koruduğu kimseyi düşmanlarına mağlup ettirmez, hakimdir, onun işi daima sağlamdır.
Hakimdir. Evet.
Şimdi Diyanet'inkinden okuyorum. 158 Nisa suresi. Bilakis Allah onu, İsa'yı kendi nezdine kaldırmıştır. Siz ise orada parantez açmışsınız, eceli geldiğinde vefat ettirmek üzereyi eklemişsiniz.
Oraya bir referans vermişiz ama. Parantez içindeki anlam için bakınız Ali İmran 55.
Evet. Evet.
Şimdi Ali İmran 55'i açtığınızda
Aynen.
Evet.
Ben açayım.
ifade aynen şu. O zaman Allah İsa'ya şöyle demişti. Ey Isa, senin canını alacak olan onlar değil benim. Sana katında yüksek bir değer veren, seni kafirlerin her türlü iftiralarından temize çıkaracak olan ve sana uyanları kıyamete kadar küfre direnenlerin üstüne tutacak olan da benim. Gün gelecek, bana döneceksiniz. İşte o zaman anlaşmazlığa düştüğünüz konularda aranızda ben hükmü vereceğim. Şimdi burada onun canını alacağına dair Ali İmran 55. ayette açık ifade var.
Yani siz bu Ali İmran suresindeki bu ayete dayanarak Nisa suresi 158. ayete bir parantez ekliyorsunuz ve diyorsunuz ki eceli geldiğinde vefat ettirmek üzere.
Üzere.
Bunu ekliyorsunuz.
Evet.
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 Dolayısıyla ayetler arasındaki irtibatı da sağlamış oluyoruz.
Şimdi size bir ayet daha okuyabilirim.
Evet.
Buyurun.
Şimdi En'am suresi, yok pardon Maide suresi
Beşinci soru.
116. ayet. Allah peygamberleri kendi huzurunda topladığı gün ey Meryem oğlu Isa, insanlara Allah'ı bırakıp ve beni ve annemi de ilah edinin diye sen mi söyledin diye soracak. Isa da şu cevabı verecektir. Rabbim haşa, seni tenzih ederim. Sen yücelerden yücesin. Ben hakkım olmayan bir şeyi nasıl söyleyebilirim? Şayet böyle bir şey söylemiş olsaydım sen bilirdin. Çünkü benim içim dışımı bilirsin. Şimdi devamında inni müteveffike ve rafiuke ileyye olması gerekiyor. Evet. Felemme teveffeyteni kunte enter rakibe aleyhim.
17. ayetin sonunda Ey Rabbim sen benim canımı aldıktan sonra artık onları gören, gözetleyen sendin. Ve sen olup biten her şeyi görür ve bilirsin. Şimdi burada فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي benim canımı aldıktan sonra كُنْتَ اَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ çok açık bir ifade. Canını alma ifadesi, vefat ettirme ifadesi ve hala Isa peygamberin ölmediğini söylemek o işte o lafzı yaklaşımdan doğuyor. Yani öldürmediler, asmadılar, katına yükselttiler. Halbuki katına yükselttiği ifadesi aynı şekilde Üzeyir peygamber içinde vardır. Orada yüce bir değer verdi anlamında tefsirlerimiz gayet açık söylüyorlar.